Evet, şimdi birlikte solistler söylesin, hem solfejini yapalım hem çalalım. Tüm orkestra çalsın. bir, iki, son, iki. Mi, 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 re. Mi, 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 re. Do, re, do, re. Mi, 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 re. Bir daha söyleyelim mi beraber? Hadi. Mi, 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 re. Mi, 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 re. Do, re, do, re. Mi, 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 re. Evet sevgili çocuklar, şimdi Yağmur Yağıyor şarkısının müzik bilgilerine beraber göz atalım. İkilik nota, dörtlük nota nedir? Sekizlik nota nedir? Porte nedir? Ölçü çizgisi nedir? İki nokta üst üste röpriz yani tekrar işareti nedir? Mezür nedir? Sol anahtarı nedir? Öğretmeniniz size bunları bir bir anlatacak. Evet, şarkıda geçen do, re, mi notalarını piyanoda duyalım. Portede yerlerini bulalım. Bu do, re, mi notalarının renkleri neler? Onları öğrenelim. Solfej yapıp çalalım. Yağmur Yağıyor şarkısı iki dörtlük. Bu vuruşu beraber anlamaya çalışalım. Nota değerliklerini anlayalım ve şehir isimleriyle beraber bu usul nasıl vurulur? Bu vuruşu yaparak şarkıyı birlikte söyleyelim.
Aynı zamanda vurmalı çalgılarla da ritim eşliği yapalım. Evet sevgili çocuklar, bir şarkının daha sonuna geldik. Bir sonraki şarkımız hangi parça olsun? Kırmızı Balık, Fış Fış Kayıkçı ya da Leylek şarkısı. Lütfen yorumlara yazınız. Ben Aykut İlter. Hoşça kalın.